Ve merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra Sinister Edge ile birlikteyiz. Neyse, hiç uzatmadan başlayalım. Gördüğünüz gibi uzun zaman oldu. Kaç aylar mı oldu, yıl mı, neyse. No baş menü, new game. Valla uydurdum işte amına koyayım rastgele. Neyse hadi bakalım videoya başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hey, I was looking for you. Where are you?
Bakalım dışarıdan ses geliyor mu?
Just heading south.
O zamana kadar durduruyorum arkadaşlar.
I went to your apartment. All those articles and scribblings on your walls.
Başlayana kadar.
After
Neyse arkadaşlar, yarak göre benden başka ses gelmesin diye o zamana kadar durduracağım. Geliyorum. Neyse ha bu yarak göre illaki bozacak da videoyu. Hay bismillah. Ha, bu kadar yeter. Ses. Tamam, böyle çok iyi. Tamam, yeter bu kadar. Bismillah diyerek başlayalım. Ee, yalnız kulaklık tam şeyin ortasında, yani bu kadar da yarraklık olmaz. Bu ara oyunu biliyorum biraz. Çünkü niye derseniz arkadaşlar, geçen oynamıştım fark ettiyseniz. Ananı avradını siktiğimin. Tamam, buradan devam edelim. Kulağım gitti amına koyayım. Ananı sikeyim böyle şansımın benim. Benim yani kendi şansım. Vay çerçeveye bak amına koyayım. Ressam çizemez zaten. Neyse. Vallahi bir şey düşürdük. Vallahi bir şey. Tamam. Ha, hatırladım. Şimdi o mezarlığa gideceğiz arkadaşlar. Hatırladıysanız en son şeyi yapamamıştım. Ee, ne denir? Bir kapı var arkadaşlar. Ancak bir kapıya kadar gelmiştim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, yani kanalıma yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Bu arada mezarlığa basmayalım, günah. Aa, basmak var, yok basmak günah. Gak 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 sesi geliyor. Böyle iyi. Tamam. Uzun zaman sonra Sinister Edge videosuyla birlikteyiz. Bu arada şimdi yoruma ananı sik. Senin reklam yapan götünü sikeyim ben. Amına koyayım. Hah, şu kapılara hiç gerek yok gitme arkadaşlar. Şunu kıracakmışız. Bakmadım da ama biliyorum yani. Abi kapı çalıyor. Ezberlemişim buraları amına koyayım. Yani burada dolap var. Aha, çok iyi. Şimdi orayı kıracağız. Geçen şu soktuğum at kafalarını yapmaya çalışıyordum. Bir, aslında güzel bir oyun ama kontrolü Bakın burası size tanıdık geldi mi arkadaşlar? Vay be, bu koridor mükemmel. Ama sıçtık demeyin ha. Bakın. Bakın. Bu arada kapıyı kim çalıyor amına koyayım? Gerçek hayatta değil ha, oyunda. Bazıları gerçek hayatta sanıyor. Bu arada niye yamuk gidiyor derseniz şu soktuğumun ananı avradını siktiğimin. Çok bağıramayacağım. Bu arada arkadaşlar korksam bile çok bağıramayacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü ailem merak eder. Derler bu kime bağırıyor? Sanarlar biriyle konuştuğumu. Oysa video çekiyorum. Neyse devam edelim. Avradını siktiğimin. Tövbe estağfurullah. Korkmadım, korkmadım. Bak, bakın solda bu olacak, bu. Bakın bundan korkmayacaksınız. Oy. Bir gözünü mü aldık lan bunun bir zamana koyayım. Oha lan. Tamam, anladım. Geçen onun gözünde şifre varmış demek ha. Neyse şöyle devam edelim. Korkutucu duruyor. Ondan korkmayacaksınız arkadaşlar. Tüm açılan şeyleri açacaksınız. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Neyse reklam yapmayayım, devam edelim. Oo. Yamuk niye gidiyorsun derseniz siktiğimin kulaklığı telefona yanlış koyulmuş. Şuradan devam edelim. Dur bakalım. Yok, olmuyor. Ya şu kapı açılıyor mu? Yok efendim. Yok, dönmüyor ki. Video kısa sürecek arkadaşlar belli ki. Çünkü niye derseniz e, yani bu oyunu çok bilmiyorum ama şimdi bir korku oyunu önerin alta. Hemen o videoyu çekerim. Yani merak ettiğiniz oyunu bana önerin. Derseniz niye e, bu kadar az dakika çekiyorsun? Sizin için on dakikada uzatırım. Ama bunu şimdi niye kapatacağım derseniz bundan sonra video gelecek. Ama arkadaşlar siz isterseniz yani aha sandalye düşmüş. Maşallah cinler devirmiş. Bakalım. Yamuk gidiyorum. Kulaklık tam ortada. Amına koyayım kulaklığın takıldığı yerim ben. Götünü sikeyim kulaklık diye.
Şimdi videoyu kapatacak gibi duruyorum. Aa, kediymiş lan. Bizim kedi. Korktum. Baktım etrafıma. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğeni de yapın. Ee, bu oyunun devamını istiyorsanız beğenin, abone olun, yorum yapın. Neyse. Amına koyayım, ben bundan sonra ne videosu çekeceğim onu düşüneyim. Bunu niye fazla uzatmayacak uzatmayacak ben derseniz ee, neyse ne diyorum ben amına.